Teolojik Eksen kanalının bugünkü konuğu Profesör Doktor Feridun Emecen hocamız. Hocamızın Osmanlı tarihi konusunda uzman olduğunu bilmeyenimiz yoktur. Biz de hocamıza Osmanlı'nın kuruluşu hakkında bilgi vermesini rica ediyoruz. Hocam, Osmanlı'nın kuruluşu ve bu konuda yapılan yorumlar hakkında sizin değerlendirmeleriniz nelerdir?
Osmanlı Devleti'nin kuruluşuyla alakalı tarihi kaynaklara baktığımızda çok önemli problemlerin var olduğunu görürüz. Osmanlı tarih kaynakları daha geç bir dönemde kaleme alındığı için Osmanlı döneminin devrinin ilk yılları hakkında bize çok tatminkar bilgi vermiyorlar. Bu sebeple aşağı yukarı Osmanlı tarihinin bu kısmı çok uzun süreden beri modern araştırmacılar tarafından bir tartışma konusu haline gelmiş durumda. Şimdi şöyle baktığımızda ilk Osmanlı kroniğinin ortaya çıktığı tarih bin dört yüzlü yılların işte ilk on yıllar, yani bin dört yüz on yılları civarında Ahmedi adlı birisinin yazmış olduğu manzum bir tarih var. Şimdi kuruluştan itibaren bakıldığında bir yüz yıllık bir dönem karşımızda ve yüz yıl sonra böyle bir tarih ortaya çıkıyor. Daha geniş kapsamlı, bizim mensur dediğimiz düz yazı şeklinde yazılmış olan ilk tarih kitabı bu anlamda da o da ikinci Bayezid döneminde, yani yüz elli yıl sonra kaleme alınmış vaziyette. Şimdi böyle olunca ilk dönemle alakalı olarak bilgilerde ciddi anlamda problemler söz konusu oluyor. Orada anlatılanların pek çoğunu tarihçilerimiz men-, menakıbname, hikaye gibi telakki ediyorlar. E, fakat her ne olursa olsun bu e, anlatılan hikayelerden, menakıbnamelerden biz yine tarihi bilgiyi seçmeye gayret ediyoruz. Aynı zamanda e, sadece bu kaynaklar değil, e, yan kaynaklar, Bizans kaynakları, efendim onun yanı sıra e, Arap kaynakları, e, bazı maddi materyallerden de hareket ederek, vakıf kayıtlarından da hareket ederek e, yeni bazı bilgilere ulaşmaya çalışıyoruz. E, bütün bu çalışmaların sonrasında ortaya çıkan bir durum var. E, Osmanlılar kimdi sualine cevap verebilecek şekilde onların özellikle e, Moğolların e, Anadolu'ya e, gelişi ve e, Selçukluları vesayet altına alışı dönemleri, yani bin iki yüz yirmili yıllardan itibaren başlayan süreç içerisinde özellikle e, O sıralarda Moğolların önünden kaçan e, Türkmen gruplarının birine mensup olduğu yönündedir. E, bundan önce e, nasıl, e, neredeler bu hususta çok açık, net bilgiler yok. E, özellikle Azerbaycan'da bugünkü Mahan'dan e, çıktığı söylentilerinin e, nispeten doğru olma e, ihtimali yüksek gibi görünüyor. Bu çünkü o döneme ait Selçuklu kaynakları bize bu hususta yaklaşımlarımızı biraz daha hani e, doğrulayacak bir takım e, bilgiler e, verebilecek evsafta. E, diyecek bu anlamda yani şimdi Osman Bey'in e, ortaya çıkışı, ataları kimdir, e, babasının adı nedir, hanedan nasıl ortaya çıktığı gibi suallerin cevabı da e, bu anlamda hayli problemli bir alan haline gelmiş durumda. İlk Osmanlı kaynaklarına bakıldığında Osman Bey'in e, babasının e, adının e, Süleyman Şah olarak e, kaydedilmiş olması e, ve ondan sonra e, atalarının e, silsilesinin ta Hazreti Nuh'a kadar uzatılmış olması keyfiyeti söz konusu. E, tarihçiler bu ortaya konan şecerenin aslında uydurma olabileceğinde müttefikler. E, bizim kesinlikle bildiğimiz e, temel husus e, Osman Bey'in babasının isminin Gündüz Alp olduğu, Süleyman Şah e, adının sonradan bu silsileye e, değişik e, siyasi gayelerle eklenmiş olduğu yolundadır. E, Osmanlıların ilk geldiği yer e, muhtemelen e, bugünkü Erzincan bölgesi. E, oradan e, kademe kademe Ankara Karaca Dağ civarına gelmişler. Oradan da e, Selçuklu Sultanları ile yapılan anlaşmalar muhtemelen sonucunda ve Türkmenlerin yerleştirildiği alan itibariyle bakıldığında Bizans hududuna çünkü çok yerleşmeler var. E, Osmanlıların e, atalarının Bilecik hattında, Eskişehir hattında e, yaylak ve kışlak mahalleleri arasında bir hayat tarzı içerisinde bulunduklarını biliyoruz. E, işte bu dönemden itibaren Osmanlıların bilhassa Bizans hududu içerisinde e, gaza faaliyetini sürdürmek suretiyle ve etrafındaki diğer Türkmen beyleriyle de e, münasebetlerini e, iyi tesis etmek suretiyle e, giderek ön plana çıktığını anlıyoruz. Burada tabii en önemli husus Osman Bey'in kimliği e, çerçevesi içerisinde onun nasıl bir lider olduğunda düğümlenmektedir. Biz öyle anlıyoruz ki Osman Bey e, aslında böyle basit bir Türkmen lideri değil, gerçekten bir askeri e, ve karizmatik bir lider vasfına haiz bulunuyor. Bunu da biz bir Bizans kaynağından öğreniyoruz. Onunla çağdaş olan Pahimer adlı bir Bizans e, tarihçisi Osman Bey'i anlatıyor. Anlattığı zaman onun etrafında e, Denizli bölgesinden, Menderes havalisinden, Kastamonu civarından gelen Türkmenlerin bulunduğunu ifade ediyor. Bu bin üç yüzlü yılların hemen başında olan bir anlatıma dayalıdır. Dolayısıyla daha o tarihlerde Osman Bey aslında e, Diğer Türkmen e, beyleri arasında ön plana çıkmış ve bu Türkmen gruplarını kendi etrafında toplayabilen önemli bir askeri lider olarak sivrilmiş vaziyettedir. Yani bir aşiret beyi olmaktan, koyunların peşinde koşan çoban olmaktan ziyade aslında bir bakıma böyle bir vasfı olduğunu çok açık ve net bir şekilde anlıyoruz. Zaten bir askeri teşkilatın bünyesi içerisinde bulunmak demek, devlet yapısını da oradan hareketle e, ikame etmek anlamına gelir, kurmak anlamına gelir. Çünkü orada bir teşkilat vardır. O yüzden Osman Bey'in nasıl olup da Osmanlı Beyliğini ileride devlete dönüşecek şekilde kurmuş olduğunun sırrı tam da Osman Bey'in bu vasfından kaynaklanıyor. Bundan sonraki gelişmelere bakıldığında Osman Bey'in bilhassa mensup olduğu boy itibariyle Kayı boyuna mensup olduğu konusundaki tartışmalar gündemdedir. Benim şahsi kanaatim, yaptığım çalışmalar sonrasında Osman Bey'in Kayı boyuna mensup olmadığını gösteren ve bunu devreden çıkaran herhangi bir delil yok. Aksine Kayı boyuyla alakalı Osman Bey'le bağlantısı olduğuna dair ciddi bazı maddi emareler var. Damgalarından tutun da yazılı kaynaklara kadar. O yüzden Osman Bey'in bir Anadolu'ya Moğolların önden gelmiş olan Türkmenler arasında Kayı boyuna mensup ve bu boy içerisinde önemli bir şahsiyet olduğunu çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz. Elimizdeki kayıtlar şu anda bize bunu çok açık ve net bir şekilde göstermektedir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bu doyurucu cevabınızdan dolayı. Hocam Osmanlı konusunda merak edilen bir tartışmalı konu da halifeliğin Mısır'dan Abdül e, e, Yavuz Sultan Selim kanalıyla Osmanlı'ya getirildiği konusundaki bazı rivayetler. Sizin bu konuda değerlendirmeleriniz nedir hocam?
Tabii bu çok yaygın bir rivayettir. Bu rivayetin ortaya çıkışı muhtemelen on sekizinci yüzyılda itibaren siyasi efendim gelişmeler ve Osmanlı Devleti'nin o dönemdeki durumuyla alakalı gibi görünüyor benim kendi yaptığım tespitlere göre. Şöyle söyleyebiliriz. Bilinen husus Yavuz Sultan Selim'in halifeyi İstanbul'a getirdiği, İstanbul'da Ayasofya'da bir törenle halifelik hakkını devraldığı yönündedir. Bu yaygın bilgi bugün herkes tarafından efendim kabul edilir. Akademi dünyasında bir bölümünde de Yavuz Sultan Selim'in Memlük Sultanlığı'na son verişinden sonra e, halifeden hilafet haklarını devraldığı ifade edilir. Fakat e, şöyle bir durum var. E, o dönemin kaynaklarında, yani Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferini anlatan, onunla çağdaş olan e, pek çok kaynak var. Bu kaynakların hemen hiçbirisinde bu olaya dair, böyle bir tören düzenlendiğine dair, Yavuz'un halifelik haklarını devraldığına dair herhangi bir kayıt yoktur.
E, ona yakın dönemin kaynaklarında da herhangi bir kayıt yok. Yani bu böyle bakıldığında burada ciddi bir problem olduğunu görüyoruz. Niye yok veya bu devraldı meselesi neden ortaya çıktı e, konusu tabii önemli. E, tabii bu uzun bir akademik çalıştırmayı gerektiren bir husus. Burada tabii anlatılmayacak kadar geniş ayrıntısı var. Ama ben e, genel olarak bu hususta şunu söylemek istiyorum. Esasında Osmanlılar e, Allah'tan gelen e, hükmetme hakkını e, kendilerinde görüyorlar. Bu da Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan itibaren ayrılmaz bir parçası halinde. Çünkü kut almak, yani hükümdarlığın e, aileye ait olduğu fikri ve kanaati hakim. Bu daha çok Asyatik e, devletlerde, Ön Asya devletlerinde görülen bir husus. Dolayısıyla burada e, hilafet e, meselesinin e, dini kapsam içerisinde bütün İslam dünyasına hakim olma vasfı ile onun Allah tarafından seçilmiş birisi olma vasfı arasında bir fark görünüyor. Fakat bu farkı ortadan kaldırdı Osmanlılar. Ne zaman kaldırdılar bunu? E, Yavuz Sultan Selim zamanında değil. Aksine Kanuni Sultan Süleyman zamanında başladı bu iş. Çünkü o dönemde Sultan Süleyman zamanında Osmanlı Devleti gerçek anlamda bizim cihan şumul dediğimiz, yani evrensel hakimiyeti e, kuran bir imparatorluk halindedir. Yani bütün İslam dünyası onun kontrolü altına girmiş vaziyettedir. Üstelik de e, İslam'ın en önemli e, efendim basamağı olan gazayı gerçekleştiren ve bununla şöhret kazanan bir siyasi yapıdır. Bundan dolayı bütün İslam dünyasında Osmanlılar farklı bir yere sahip oldular. Ve Sultan Süleyman e, bundan itibaren e, teolojik anlamda da e, ve ulemasını toplamak suretiyle e, bu hilafet fikrinin hükümdarlıkla nasıl bağdaştırabileceği noktayı nazarını ortaya koydu ve e, Hadimül Harameyn sıfatını, e, İslam'ın kuruculuğu sıfatını e, bir arada kullanmak suretiyle o dönemin yazarları onu gerçek anlamda bir halife gibi takdim ettiler. Yani hilafetin verasete bağlı bir sistem olmadığı çok açıktır zaten e, böyle bakıldığında. Çünkü e, hatırlayınız ki dört halife döneminde e, babadan oğula geçen bir hilafet sistemi yoktu. E, bir seçici heyet vardı veya şura vardı, onunla seçiliyordu. Halbuki e, Emeviler itibaren başlayan dönemde hilafet e, bir verasete, hanedana dayalı bir hale dönmüş oldu. Şimdi Osmanlılar'da verasete dayalı bir hükümdarlık anlayışı var. Ama bu dört halife dönemindeki hükümdarlık ve hilafet anlayışıyla çok farklı bir şey gibi görünüyor. O yüzden Osmanlı hilafetine baktığımızda bunun e, klasik hilafetin devamı şeklinde olarak tanımlamamız mümkün olabilir. Ancak onu e, Osmanlılar kendine has bir şekle dönüştürmüşlerdir diyebiliriz. Peki nasıl kabul edildi? Bütün İslam dünyasında Osmanlı hilafeti kabul edildi mi suali var.
E, böyle baktığımızda bilhassa e, bu durum aslında siyasi problemlerin arttığı dönemlerde husule geldi. E, on altıncı on yedinci yüzyıl dünyasında Osmanlıların dışında başka Müslüman devletler de vardı. Mesela Babür İmparatorluğu vardı, Fas vardı. Onlar Osmanlı Sultanı bir halife olarak tanımıyorlardı mesela. E, peki ne zaman bütün İslam dünyasında Osmanlı e, Sultanı bir halife olarak tanındı suali e, eğer sorulacak olursa o zaman bunu biz on sekizinci yüzyıldaki gelişmeler çerçevesinde on dokuzuncu yüzyılda ancak bunun gerçekleşmiş olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bütün dünya Batı'nın sömürgesi altına girdikten sonra İslam dünyasında hilafet kavramına farklı bir anlam verilmeye başlandığını anlıyoruz. Ve bu anlamda da bütün İslam dünyasında malum ikinci Abdülhamit döneminde Abdülhamit'in hilafet halife olarak Osmanlı sultanlarının o dönemde e, e, gerçek anlamda halife oldukları genel bir kabul görmüş oldu.
Evet, hocam çok teşekkür ediyoruz. Son olarak hocam, biliyorsunuz televizyonlarda tarihe dayalı oldukça fazla yakın zamanlarda filmler çekilmeye başlandı. Osmanlı tarihi bilhassa merkezinde veya daha önce de vardı. Sizin bu hususlarla ilgili araştırmalarınız olduğunu biliyoruz. Acaba bu tarihe dayalı çekilen filmlerle ilgili genel değerlendirmeleriniz ne şekilde olacaktır hocam?
Tabii şimdi tarihe dayalı filmler e, insanlara biraz tarihe yakınlık hissi veriyor, hiç şüphe yok ki. Ve e, bir e, milli heyecan, tarihten efendim e, bazı diziler için tabii söylenebilir, bazıları için söylene, söylenemeyebilir ama bir e, efendim e, menfaat duygusu, duygusu olabilir. Bunlar tabii bu dizilerin e, tarihi gerçeklerle alakası olup olmadığı konusunda ciddi şüpheler var. Onu ifade etmeliyim. E, seyircilerin bu, bu, bu gibi filmlere, dizi filmlerine birer kurgu olduğunu, e, tarihten ilham aldığını ama bir tarihi yansıtmadığını bilmeleri lazım. Bunu bir film olarak seyretsinler, bir dizi olarak seyretsinler. Bunu bir tarihi gerçek olarak seyretmesinler. Çünkü diyelim ki efendim bir şahıs hakkında, bir dönem hakkında e, bir e, çok az bilgimiz var. Bir yarım sayfayı geçmeyen bilgimiz var ama bu yarım sayfadan senaristler, kurgu yapanlar e, yüz bölümlük koca bir dizi çıkarabiliyorlar. O yüzden e, bunları bizim bir tarihi gerçek olmaktan ziyade e, tarihi e, bu yanlarını gösteren ve bir merakla izlenebilecek olan e, bir film, bir senaryo çerçevesi içerisinde e, bakmaları doğrudur. E, eğer bu gibi dizilerin faydası aslında yok değil, vardır. Çünkü en azından tarihi şahsiyetleri tanımak açısından mühimdir. E, ve o tanımak e, ikinci bir adım daha getirir. O da doğru kaynaklara bakmak. Yani biz bugün tarih okumalarında ciddi akademik tarihlerin okunmadığını düşünüyoruz. Yapılan tespitlerin daha çok piyasada geçen Neydi belirsiz pek çok kimsenin yazmış olduğu kitaplarla hemhal olanlar var. Bunların yerine daha doğru düzgün eğer okumayı teşvik ederse bu anlamda bizim biz bunu büyük bir kar e, addediyoruz.
Hocam bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah konferansınızda yayınlamayı düşünüyoruz. Hayırlı günler diliyoruz hocam.
Teşekkür, teşekkür ederim. Sağ olun.